Hepinize merhaba arkadaşlar.
Haline getir.
Videoma hoş geldiniz.
Olur mu? Olur mu?
Evet, hoş geldiniz.
Baba ne olur ya?
Buraki
O zaman biz telefonu nasıl arayacağız?
Emin gel gel bunu tut.
Tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Dur ben öyle oynayayım.
Gel gel gel. Bu Roblox. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle. Tamam. Eve geçelim. Diyeceksiniz ki abi böyle güzel bir ev. Tamam.
Sen bunu mu diyorsun?
Babo harbo bejavasu. Babo harbo baro.
Saat 5'te kalktım.
Başka mı var Emine? Başka mı var?
Şunu mu diyordun yani? Bunu demek istedim. Başka mı var derken var tabii. Ama bu mu?
Başka kumaş pantolon mu var?
Bunu ütüleyeyim mi?
Yukarıdan çek.
Bence ütülemeyelim. Yaz valla. Acaba tersten mi ütülesek?
Böyle arkadaşlarımız.
Niye hep böyle yapıyorsun?
Çünkü evimiz zenginlik evi, arabamız güzel.
Ütüleyeyim mi bunu? Yaz.
Kötüdür oğlum, nasıl giyeceğim?
Tersten ütüleyeyim.
Roblox oynayanlar beğen atsın arkadaşlar, anlayalım. Hatta yorumlarda yazarsınız Roblox oynayanlar. Abi ben Roblox oynuyorum demeyi unutmayın. Ses geliyor. Birisiyle gitar çalıyor. Ne? Oo, mekanda parti. Ama arkadaşlar ben mekana girmeyeceğim.
Abi bir tane Cemil çocuk dedi ki
Arkadaşlar bugün bir tane
Çiçekleri ben suladım.
Oğlum bugün sulama günü.
Bak geliyor diyor.
Arkadaşlar görüyoruz da bebeksin.
Çok hiç güzel değiller ya.
Arkadaşlar bu Brookhaven'da da çok zenginim ben.
Hiç güzel değil bak, hiç güzel değil.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu benim cildim için aloe vera krem yapıyorum ya bundan.
Besliyor. Berbo, hırbo,
Bak bu güzel. Bak bu çok güzel. Hadi bu da bu da bunun kutusu güzel değil.
Ana. Of anam.
O da çok güzel ama öbürleri hiç güzel değiller. Öbürleri uygun değil.
Elif tabii evet yaptılar galiba.
Evet, Allah Fakazi fokaşi.
Eric Dalı
Keşke ben oyunu oynasam.
Erik dalı
He?
Şuraya.
gevrektir, amanın basmaya gelmez.
Aynen öyle. Ya bir yere koy işte. Ama bak
Bu da kamu.
Haydi oynaya gel.
çiçek yoksa yani birer tane küçücük var orada.
Arkadaşlar burada kamp yapacağım.
Az ya alırız bir kere alırız da olmaz.
Ne yani?
Arkadaşlar bu video yarın yeniden gelecek. Şimdi kampımızı yapalım.
Açamam.
Şaynak doyun şaynak canı.
Mecbur ya.
Mecbur olur.
Biliyorsunuz kamp yapıyoruz.
Baba böyle böyle bir video olur mu ya? Keşke ben oyunu oynasaydım. Cimin oynuyor hep.
Emir sen bu oyuna, Emir videoyu ben kuruyorum. Ne diyorsun? Arkadaşlar şöyle hem marshmallow. Emir görüyorum marshmallow yiyoruz ya. Çok. Baba kamplarda marshmallow ısıtıyorlarmış.
Tam işin bitti mi telefonun?
Bitmedi.
Yani bitti mi ben çıkacağım atacağım.
Nereye?
Görüyorsunuz pişiyor.
Bak yapmaya.
Ya baba ya. Ben hiç oynamadım.
Oh, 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 oh.
Cimin oynuyor hep.
Arkadaşlar yaptık. Şöyle hemen bir yapalım, bir girelim laptopa. Nerede o laptopum?
Hı.
Ha, laptopum.
Ya ama evet Cim giriyor. Cimin giriyor ya. Hiç anlamıyorum.
Laptopum. Aa, laptopum. iPad'im. Telefonum. Neredesiniz lan? iPad'imle oynayayım. Ya da yok laptop.
Ya da yok telefonla.
Güzel. Oynayayım laptopumla. Alo. Aa dur. Vapur kiraladım diyorlar. Ana vapur kiralamışım. Koş IQ koş. Hemen vapura gitmem lazım. IQ vapur arkamdaymış ya.
Çekilin.
Tövbe. Görüyorsunuz. Vapur kiraladım. Onu böyle çek. Ne olur ne olmaz susadık. İçedik.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Öncelikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Vapurun içi böyle. Arkadaşlar bu vapurda bir gizem. Bilmeyenler için söylüyorum.
Hı.
Buradan giriliyor böyle. Buradan girebiliyorsunuz.
Yani burası tuvalettir.
Açtığınızda vereceğim. Tuvalet burası, banyomuz.
Cimin kamera görünmüyor.
Burası da böyle güneşleniyorsun. Yukarıda da böyle güzel yerimiz var. Yukarıda da marshmallow kızartıyorsun. Ah, güzel ya. Böyle arkadaşlar. Başka şeyler de yapacağız.
Arkadaşlar bu ev var ya, bu ev o ev çok pahalı.
Şimdi şöyle.
Buradaki ev.
Hadi.
Arkadaşlar videomuzun sonudur bu zamana kadar. Evet, bu dağda da bir fotoğraf çekilelim. Evet, çekeyim. Dur hemen böyle telefon böyle dağda fotoğraf bir çekeyim.
Bye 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 bye.
Hemen şöyle. Çekileyim. Çıks. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ha?